Aşk yüz bir ikinci sezon ne zaman yayınlanacak? Belli oldu. Netflix Aşk yüz bir ikinci sezon hangi tarihte başlayacak? Netflix Aşk yüz bir ikinci sezon tarihini duyurdu. Netflix'in en sevilen Türk dizilerinden biri olan Aşk yüz bir, son zamanların en çok konuşulan dizilerinden biri oldu. Çekimleri yakın zamanlarda tamamlanan dizinin izleyicileri Aşk yüz bir ikinci sezon ne zaman yayınlanacak sorusuna yanıt arıyorlardı. İşte Netflix Aşk yüz bir ikinci sezon yayın tarihi ve fragmanı. Aşk yüz bir, yirmi dört Nisan iki bin yirmide Netflix platformunda yayınlanan gençlik ve komedi türündeki Türk internet dizisidir. sekiz bölümden oluşan ilk sezon senaryosunu Meriç Acemi yazdı ve yönetmen koltuğuna Ahmet Katıksız oturdu. Peki Aşk yüz bir ikinci sezon ne zaman gelecek? Başarılı oyuncu kadrosu ve hikayesiyle beğenilen Aşk yüz bir dizisinin ikinci sezon çekimleri geçtiğimiz günlerde tamamlanmıştı. Takipçilerin heyecanla beklediği ikinci sezon için yayın platformu Netflix'ten açıklama geldi. Yayıncı kuruluş yeni sezonun başlangıç tarihinin otuz Eylül iki bin yirmi bir olduğunu duyurdu. Aşk yüz bir konusu nedir? bin dokuz yüz doksanlar Türkiye'sinde dışlanmış bir grup genç, onlarla kalmak için sebebi olsun diye sevgili öğretmenlerini birine aşık etmek için el ele verir. Okula devam edebilmek için en sevdikleri öğretmenlerini okulda tutma konusunda plan yapan on yedi yaşında bir grup asi genci odağına alan hikaye, gençlerin aşkı keşfetme süreçlerini odağına alıyor. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında geçecek olan dizide gençler, öğretmenlerini okula yeni gelen basketbol koçuna aşık etmek üzere işe koyulduklarında asıl kendileri aşkı keşfetmeye başlarlar ve bu yolculukta beraberken güçlü olduklarını, sevginin ise zorla var edilemeyeceğini fark ederler.